Devamlılığı yok. İlker'le mantara gidiyoruz. Gidelim mi İlker?
Gitme, çok soğuk.
Yapma be. Gidelim gidelim.
Güzel.
Hadi. Gidiyoruz.
Hadi gidelim. Altını
Patanaş çektik. Oğlum dışarısı bu kadar soğukken arabanın içi bu kadar sıcak nasıl olabiliyor ya?
Güneş direkt cama vuruyor ya baba.
Hakikaten ya, yandım ha.
O yüzden.
Çok açma, ceyran yapar. Hasta oluruz bu sefer.
Ha, bu şu kadar açayım. Açayım.
İlker'le, İlker'le maceraya devam. Ya da İlker ve mantar günlükleri. He? Kemerini takar mısın?
Fakat
Ama ne yapacaksın? Öğreneceksin mantar çeşitlerini.
Selim amcamla beraber.
İşte öğreneceksin.
<laughs>
İsimlerini de bileceksin. Hangisi zararlı, hangisi değil. Öğreneceksin.
Ha, isimlerini de ben onu görmemiştim.
Tabii isimlerini de bileceksin.
Merdiven var ya yukarı kadar.
E tabii canım, de yukarı kadar sur var. Komple dönüyor. İşte Efes'in sınırları orası aslında. Kale sınırları.
Baksana.
Tabii bak burada köprü gibi bir şey varmış bak, görüyor musun?
Evet.
Ya bak suru görüyor musun yukarıdaki? Bak basamak gibi var bak, görüyor musun İlker burada?
Evet. Evet. Yol varmış demek ki öyle uçurumda.
Muhtemelen tabii yol yapılırken buraya, bu yol yapılırken
Kırmış.
kırmışlar, yıkmış. Efes Antik Kenti. Mantuka mantarının son zamanlar artık. İlker'le geldik mantar toplamaya. Evet, İlker Bey'den bitmeyen mantar sevdaları. İlker yapıyor mu sporu ha baba? Mantar bizim işimiz diyorsun yani.
Evet.
Kimse kimsenin mantarını yemezmiş. Kimse kimsenin nasibini yemezmiş. Güzel mantarlar buldun ha. Su gibi hepsi maşallah. Helal olsun sana baba. Hı. Çok güzel. İlker Efendi mantarın dibini buldu. Muhteşem. Al bakalım babişona.
Bıçak kesmiyor.
Hop. Babaannesine mantar kesiyor. Heh, bıçak kesmedi.
Bıçak kesmedi, çıkart.
Olsun.
Bir tane daha.
İlker var mı, var mı?
Yok ya.
Mantar yok mu?
Böyle almışlar. Böyle almışlar.
Kim almış benim oğlumun mantarlarını? Ana bak kuzu gibi değil mi?
Evet bak burada var. Bak burada var.
Al onu.
Burada.
Bak.
Şurada var.
Başka? Bak benim o benim oğlum buluyor.
Nerede var? Ha bak burada. Burada var.
Bak. Evet. Kes onu. Kes babam. Küçük bıçağı vereyim mi ben sana?
Ne baba?
Küçük bıçağı.
Fark etmez.
Hı. Kesebiliyor musun onunla?
Evet kesebiliyor.
Tamam.
Diğerini de küçük de keser.
Hadi onları da kes.
Mantar olsun ki elimle de keser. <laughs> Mantar olsun elimle de keser.
<laughs> Hadi onları da kes. Bir de mantarla poz ver bakalım.
Elim
Muhteşem. Tamam. Kat bakalım. Çok güzel. Orada bir tane baby vardı. Onu da keselim.
kesmişler.
Ha. Yo yo çıkmış o, kendi çıktı şimdi. Ben bir tane mantar bulamadım. İlker durmadan mantar buluyor. Maşallah maşallah. Maşallah. Baby face mi?
Baby face. Yerime çıktı, ayıp etme.
<laughs> Evet, İlker temizliğe başladı.
Oh.
Heh, al babişim tam yerinden.
Oh.
Evet. Heh. Maşallah maşallah maşallah. Küçük olanı da al. Çok güzel. Ver babiş. Torbamıza katalım. İlker.
İlker nasıl? Mantarlar iyi mi?
İyi güzel.
Kaç tane buldun?
Sekiz.
Oo, çok iyi. Büyük mü?
Dört beş tanesi işte. Büyük.
İyi maşallah.